Arkadaşlar, The Tower videosundan sonra event çekeceğimizi söylemiştik ve event başlamış şimdi. Bir tık geç geldim. Arkadaşlarım benden önce başlamış. Ama hızlıca devam edelim. Alperen, geldin mi sen?
Kanka ben arıyorum şu an şeyi, o kasabayı. Kanka kasaba tam ters tarafında kalmış, bekle. Kanka kasaba yok.
Kanka orta kasabada var ya işte, bilmiyorum.
Buldum, tamam. Geldim. Şu an geliyorum. Asansördeyim.
Tuna kesiyor mu boss'u?
Oğlum. Ben de
Kanka sektim ya.
Tuna yarın
Efendim?
Neyse kral, bir şey yok. Neredeyse video ile alakası bir şey söyleyecektim.
Matematikle ilgili mi?
Evet. Yarın matematik var mıydı kral?
Yok yok.
Var.
İyi adam.
Hayır, yok yok.
Nasıl yok? He tamam.
Daha yok.
Kanka oğlum onun hakkında konuşmamamız lazım. Videodayız mal mıyız?
Oğlum ne alaka?
Kanka videodayız, mal mısın?
Kanka bazı YouTuber'lar mesela
Hayır! Boss bug'a girdi.
yok ben çıkartırım.
Aa kanka, boss bug'a girdi.
Çıkartırım.
Kanka nasıl?
Alperen bu ne?
Kanka ben şu an şeydeyim, asansördeyim, hala çıkamadım.
Oğlum o kadar mı kötü?
Kral Aga'nın pingi 5 milyon mu herhalde?
Kanka ne alaka, şimdi çıkıyor tamam.
Aa,
Grafikler yüksekte de o yüzden.
Adam geldiğine kadar 6 milyonda 3 milyon
Çıkıyor.
Oğlum boss nerede ya?
Görmüyorum ki.
Arkadaşlar şimdi kule zamanı.
Tamam hadi dalın kuleye. Dalın aga.
İşte bu, işte bu. Boss'u kestik arkadaşlar.
Bana 780 token geldi.
Bana da 780 geldi. Hadi artık açalım vakti.
Token.
Ben açıyorum.
Alperen sana geldi değil mi?
Bakalım.
Geldi geldi.
Tamam.
Bakalım ne çıkıyor? Ne çıkıyor?
Blizzard! 50K money.
Çok iyi, çok iyi. Klasik geldi gel.
Kanka materyal kutusu geldi ne?
Aga bok gibi o bence takma yani.
Bok gibi.
Ya.
Bazıları işine yarıyor aslında ikinci denizde de. Yani çok bir işe yaramaz.
Celestial Helmet. Celestial Helmet.
Çok iyi. Kanka o bayağı bir işe yarıyor da şu an işine yaramaz.
Bana versene. Kanka yine deri ve şeyler geldi.
Oğlum kanka 2 gün kalmış şeye. Allah kahretsin, en kötüsü geldi. Kanka 2 gün kalmış evente.
Kral.
Kanka 10.000 para geldi. Ben ne yapayım bunları ya?
Kral, Celestial Helmet ne işe yarıyor?
Kanka şu an pek işe yaramayan yani E özelliği vardı ya hani böyle instinct diyeyim sana. Hadi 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 hadi. Let's go.
Ne oluyor?
Instinct var ya hani bir tane.
Instinct ne lan?
Kanka hani böyle dodge yapıyorsun ya, göstermiştim sana. Bir tane tapınaktan alıyorduk hani.
Ne?
Bir tane tapınaktan alıyorduk yani.
Tapınak.
Evet.
Tapınak hangi tapınak?
Ya oğlum nasıl bilmiyorsun?
Kanka burada box yeri var. Ne işe yarıyor bu?
Box yeri değildir o ya. Böyle balık diyorsun ya.
Ha fiş mi diyorum?
Hı hı.
Tamam.
Niye olmuş lan bunlar?
Burayı gösteriyor ama.
O fish battles ya. O balıkları tutuyorsun sonra dövüştürüyorsun onları. Yani diğer insanlar, diğer insanlara dövüştürüyorsun.
Ne saçma bir şey lan.
Bence de saçma. Dövüştürüyorsun, kazanırsan 100 summer token alıyorsun.
Oha güzelmiş.
Seni seçtim.
Bence saçma değil mi?
Seni seçtim kayıp balık Memo.
Aynen öyle kanka.
Who is the Pokemon?
Tuna kanka bir tane kod söylesene be.
Aga bekle ya, şu an söylemiyorum.
Arkadaşlar bu Alperen bu konularda biraz kafası bozuk. Bütün kodları birinci denizde harcamaya çalışıyor.
Ya kanka sana ne? Ben harcamaya çalışıyorum. Sen mi harcıyorsun? Hayır.
Oğlum adam iki tane
Kasamazsam ben kasamayacağım yani. Allah Allah.
normal smoke free çıktı. Bence çok kötü ama neyse.
Tamam hemen bir tane daha açıyorum şu Celestial'lardan.
Nasıl ya?
Aa, 525 level oldum lan.
Helal la.
Hadi kanka.
Ne? Ne oldu oğlum?
Arkadaşlar hemen bir şu sandığı açalım bakalım. Mavi.
Kanka, Celestial Pain ne kanka?
Kanka sen bana kodu söylesene iki dakika.
Oğlum Real Aa, çok güzel buraya Sopol.
Kanka.
Efendim?
Tuna, Celestial Pain ne demek?
Kanka Celestial Pain bir skin'i diyeyim ben sana. Kostümü.
Önemli miydi?
Aga iyi bir şey yani. Nadir.
Oğlum abi bir saat ulan bir saniye farkla alıyordum lan.
Ciddi mi?
Evet.
Lan ne ballı adamsın lan.
Çıkmadı ama.
Olsun oğlum, ona görmek bile şans.
Allah.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Eventi yaptık, tamamladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı, neyse abone dilenmeyeceğim.
Abone olmayanın evini basacağım. Bunun bilgisini de vermek istiyorum.
Arkadaşlar böyle bir şey olmayacak lütfen.
Lan.
Lütfen. Böyle bir şey, böyle...
Yani ciddi çok iyi, çok iyi tanıdıklarım var, tamam mıdır?
Hayır, böyle bir şey yaşamayacak.